Bir de enerji yakar.
Ben Hüseyin Bayar abi. İki gün önceydi. Yani kemer yakarken zehirlendik yani. Saat üç buçuk falan civarı uyandım. Baktım ki kendimize gelemiyoruz yani. Artık yani bildik ki yani kömürden zehirlenmişiz yani. Üç kişi vardık abi. Çocuğun uyanmasıyla biz de uyandık kendimiz. Yani ben uyandım daha doğrusu. O şekilde yani diğer, diğerleri dışarı çıkarttım yani. Çocuk dedi ki benim, ben rahatsız oluyorum. Benim karnım ağrıyor dedi. O şekilde ben uyandım, baktım ben de kendimde değildim artık yani. Aileyi direkt ben dışarı çıkarttım. E, e şimdi bir de kızım vardı. Onları ikisini dışarı çıkarttım yani. Aklım yerindeydi fakat beden, bedenim gitmişti yani. Aynı onlar, onlar da benden kötüydü yani. Durumları iyi değildi. Ambulansdan oturduk yani. O şekil ambulansa telefon açtım, ambulans gelip bizi götürdü. Hastanede arkadaşlar işlem yaptılar. Tabii ben işlem yaptıkları zaman ben kendimde değildim. Bilmiyordum nasıl olduğunu. Yani kısacası bizi oraya götürdüler. Onu gördüm, gerisini hatırlamıyorum yani. Ee, uydukları zaman kovayı sobadan çıkarsınlar yani. Kova çıktığı zaman önlem alınır. Kovayı çıkarsınlar, bundan başka diyecek bir şey yoktur. Yani e, rüzgar olsun olmasın, yani yağmur olsun olmasın, en güzeli kovayı çıkarttıkları zaman hiçbir sıkıntı kalmaz. Yani. Abi e, mümkün derece yani kovayı içeride bırakmasınlar. Kesinlikle yani kova içeride olduğu zaman yani, yani çünkü bizim kovamız tamamıyla kül olmuştu. Kömür küle dönüşmüştü. Yine de bizi zehirledi yani. Mümkün derece kova içinden, sobanın içinde kalmasın yani. Ben bunu yani söylüyorum.
Evet. Peki.
Çünkü ben yaşadım, bunu başkasının yaşatmasını, yaşamasını istemiyorum.